Sağlık çalışanları koronavirüsle mücadele ederken ek ödeme ve maaşlarda sorun yaşıyor.
Aile hekimliğinde izin tanımı e, öncesinden beri sıkıntılı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sağlık çalışanlarının ek ödemelerinin yüzde yüz üzerinden yapılacağını duyurmuştu. Karar bir Mart'ta resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. üç ay boyunca sağlık çalışanlarının ek ödemeleri tavandan yapılacaktı. Ancak üniversite hastanelerindeki sağlık çalışanlarının bazıları tavan ek ödemeyi alamadı. Alanlar da az bir ödemeyle karşılaştı.
Üniversite hastanelerinde görev yapan sağlık çalışanlarının tavandan ek ödemeleri daha yatırılmamıştır. Talebimiz tavandan yapılacak ek ödemelerin bir an önce verilmesi. Bu ilave bir ödeme değildi. Bunlar var olan ek ödemelerdi. Sadece salgın nedeniyle tavandan yapılmasına karar verilmişti. Bu salgınla mücadelede motive edici bir unsur olsun istiyorduk. Ancak bazı sağlık çalışanları alamadı. Bazı sağlık çalışanları da az bir ödeme aldı.
Ulusal Kanal'a konuşan Türk Sağlık Sen Genel Başkanı Önder Kahveci, sorunun bir an önce çözülmesi gerektiğini vurguladı.
Neden olarak bürokratik bir gecikmenin ifade edilmesi de ayrı bir sorundur. Ayrıca üniversite hastaneleri yöneticileri de tavandan ek ödeme konusunda hiçbir sağlık çalışanını mağdur etmemeli, adaletsizlik yapmamalıdır.
Covid on dokuz tanısı konan veya şüphesi bulunan aile hekimlerinin ise maaşlarında hak ediş kesintisi yapılıyor.
Aile hekimliğinde e, hak ediş kesintisi yapılmaması için e, tam gün e, ayın tamamında çalışıyor görünmek gerekiyor. Hesaplamaların biri de, kriterlerin biri de bu. Şimdi Covid on dokuz tanısı alan ya da e, Covid şüphesiyle izolasyonda olan meslektaşlarımızdan hak ediş kesintisi yaşanmaması için e, vekalet almaları isteniyor.
Aynı merkezdeki doktorlardan birisi hasta doktorun yerine vekalet etmek istemeyebiliyor. Ayrıca bir merkezde tek aile hekimi çalışabiliyor. Bu durumda İl Sağlık Müdürlüğü tarafından görevlendirme yapılıyor. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Doktor Özlem Sezen, kesinti olmaması için izinlerde vekaletin kaldırılmasını talep etti.
Hastalarına beraber çalıştığı bir başka meslektaşının bakacağını e, onaylamasıdır. Bu belgenin gönderilmesidir. Zaten hastalık endişesi yaşayan meslektaşlarımızın bir de e, vekalet e, aramak zorunda bırakılmasını istemiyoruz. Bu görevlendirmelerin yapıldığında da meslektaşlarımızdan yine hak ediş kesintisi e, yapılıyor.